Merhaba, ben Serdar Basara. Japonca Yeterlilik Sınavı 5. seviye dinleme sorusu çözmeye devam ediyoruz. 4. sorudaydık. Önce dinleyelim.
4番。
鈴木さんの電話に入っていたメッセージです。鈴木さんはこれからどうしますか？
あ、鈴木さん、小林です。来週の日曜日、みんなで海に行きます。鈴木さんも一緒に行きませんか？行けるか行けないか教えてください。田中さんに電話してくださいね。じゃあ、また学校で。
鈴木さんはこれからどうしますか？
Tekrar dinlemeden önce bu resimlerimize bakalım neler var. Birisi birine telefon ediyor. Bir telefon etme var. Bir deniz kenarına gitmiş top oynuyor. Üçüncüde de telefon etme var. Dördüncüsünde bir okul gibi bir yere gitmişler. Burada ortak olan nokta bir yere gitme olayı var. Ya da bir telefon olayı. 1 ile 3'te telefon ediyor. 2 ile 4'te bir yere gidiyor. Peki bir yere gitmesi burada deniz, burada okul ya da başka bir bina olabilir. Farklılıklar gene burada birincisinde Kobayashi diye birine, Kobayashi sana telefon ediyor. Ya da o ona ediyor. Konuşuyorlar. İkincisinde, üçüncüsünde Tanaka-san. Tanaka-san'a telefon ediyor. Öyle bir farklılık var. Neyin farklı olduğunu kavrarsak çözmek daha kolay olur. Burada da farklılık denize ya da okula gitmesi. Evet, soruyu tekrar dinleyelim.
4番。
鈴木さんの電話に入っていたメッセージです。鈴木さんはこれからどうしますか？
あ、鈴木さん、小林です。来週の日曜日、みんなで海に行きます。鈴木さんも一緒に行きませんか？行けるか行けないか教えてください。田中さんに電話してくださいね。じゃあ、また学校で。
鈴木さんはこれからどうしますか？
Evet, bir telefon konuşması geçti. Ve en sonunda Suzuki-san bundan sonra ne yapacak diye sordu. Korekara doushimasu ka? Şu anda ne yapıyor değil, bundan sonra ne yapacak? Yani telefonda konuştuklarının üzerine bir şeye karar vermiş olmaları gerekiyor. O karar verdiği şeyi yapacak. Bunu aklımızda tutarak tekrar dinleyelim. Tabi sınavda en fazla iki kere dinleniliyor. O yüzden şimdi alıştırma olsun diye birkaç kere dinliyoruz ama sınavda iki kere dinleyecek şekilde yapmak gerek.
4番。
鈴木さんの電話に入っていたメッセージです。
Buraya kadar Suzuki-san no denwa ni haitte ita message desu dedi. Yani Suzuki-san'ın telefonuna bir mesaj bırakılmış. Buraya kadar telefona bir mesaj bırakılmış diyor. Yani daha henüz bir bilgi yok.
鈴木さんはこれからどうしますか？
Suzuki-san wa korekara doushimasu ka? Bundan sonra ne yapacak? Yani o mesajı dinleyecek. O mesaja göre bir hareket yapması gerekiyor.
あ、鈴木さん、小林です。
Suzuki-san Kobayashi desu. Kobayashi diye bir adam telefon etmiş. Yani şu birincideki Kobayashi telefon etmiş herhalde.
来週の日曜日、みんなで海に行きます。
Raishu no nichiyobi minna de umi ni ikimasu. Yani gelecek haftanın pazar günü herkes denize gidiyormuş. Herkesle beraber denize gideceklermiş.
鈴木さんも一緒に行きませんか？
Suzuki-san mo issho ni ikimasen ka? Suzuki-san sen de gelir misin diyor. Beraber gidelim mi?
行けるか行けないか教えてください。
Ikeru ka ikenai ka oshiete kudasai. Gidip gidemeyeceğini. Ikeru gidebilmek. Ikenai gidememek. Yani gidip gidemeyeceğini bize söyle. Yani bundan sonra Suzuki-san ne yapacak diye soruyordu. Burası ana nokta. Ikeru ka ikenai ka oshiete kudasai.
田中さんに電話してくださいね。
Tanaka-san ni denwa shite kudasai ne.
じゃあ、また学校で。
Tanaka-san ni denwa shite kudasai ne dedi. Yani gidip gidemeyeceğini Tanaka-san'a telefonla bildirecek. Ja mata gakkou de ne diyor? Yani sonra okulda tekrar görüşürüz. O yüzden mantıklı olan bu 3. Suzuki-san gidip gidemeyeceğini Tanaka-san'a bildirecek. Bu üçüncüsü. Sonra okulda görüşmesi herhangi bir başka bir gün. Şimdi belki tatil günüdür. Başka bir gün sonra okulda görüşecekler. Ama öncelikli olarak Tanaka-san'a telefonla denize gidip gidemeyeceğini söyleyecek. Evet, tekrar dinleyelim.
4番。
鈴木さんの電話に入っていたメッセージです。鈴木さんはこれからどうしますか？
あ、鈴木さん、小林です。来週の日曜日、みんなで海に行きます。鈴木さんも一緒に行きませんか？行けるか行けないか教えてください。田中さんに電話してくださいね。じゃあ、また学校で。
鈴木さんはこれからどうしますか？
Son olarak yazısına bakarak metni tekrar dinleyelim. Buradan başlıyor Suzuki-san.
4番。
鈴木さんの電話に入っていたメッセージです。鈴木さんはこれからどうしますか？
あ、鈴木さん、小林です。来週の日曜日、みんなで海に行きます。鈴木さんも一緒に行きませんか？行けるか行けないか教えてください。田中さんに電話してくださいね。じゃあ、また学校で。
鈴木さんはこれからどうしますか？
Evet, buraya kadar metnimizdi. Bu derste böylece bitiyor. Kullandığımız kitap bu. Nihongo Nouryoku Shiken Yoso Mondaishu N5. Bu yazar Kokusho Nihongo Gakko adındaki okulun kitabı. İyi günler.